Bugün sizlere UM3561 entegresi ile ambulans, polis ve itfaiye sesi, sireni sesi çıkaran devreyi kuracağız. Devremiz entegreden oluşmaktadır. Yani devremizin ana elemanı entegredir. Entegremiz 8 ayaklı bir entegredir. 2.4 ve 3.6 volt arasında çalışmaktadır. Yani maksimum ve minimum gerilimi budur. Öncelikle entegremizi ortaya, breadboard'umuzun ortasına koyuyoruz. Çentik sağ tarafa gelince 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak bacaklar sıralanıyor. Arkadaşlar devremizde 3 adet buton bulunmaktadır. Bas çek butonlardan. Bu butonların testlerini ölçü aletiyle buzzer kademesine alarak kısa devre yaparak ayakları birer problara tuttuğumuzda bastığımız zaman kısa devre olarak ses geliyorsa eğer butonlarımız sağlam demektir. Butonlarımızı aralarda birer tane nokta boşluk kalacak şekilde sırasıyla diziyorum. Atlamaları jumper kablo ile yapıyoruz. Öncelikle bir numaralı butonumuz, yani S1 butonu artı, yani güç kaynağımızın artı kısmına girecek birinci ayağa. Şöyle yapalım. Birinci butonun ikinci yani çıkışı ise normal yine bir jumper kabloyla entegremizin birinci ayağına gönderiyoruz. Entegremizin birinci ayağı sağ taraf, çentik sağ tarafta kalınca üst taraftaki noktaydı, ayaktı. İkinci olarak yine S2 butonu artı kısmına giriyor. Güç kaynağımızın artı kısmına. S2 butonun çıkışı ise entegremizin 6. ayağına giriyor. 4, 6. Üçüncü butonumuzun bir ayağı güç kaynağımızın toprak yani eksi ucuna gidiyor.
Arkadaşlar bağlantı bu şekilde oldu. Artıya girenler, oradan entegreye gidenler, buradan artıya giden, entegreye giden ve eksiye gidip entegreye geri dönenler. Son olarak 3. butonun çıkışı yine aynı şekilde entegrenin 6. ayağına, bacağına girmektedir. Arkadaşlar ondan sonra entegremizin 5. ayağını güç kaynağımızın artı ucuna bağlıyoruz. Entegremizi beslemek için. 4, 5. Kablomuz erkek dişiymiş arkadaşlar, olmadı. 5. ayak artı. Arkadaşlar entegremizin 2 numaralı bacağı ise eksi ucuna bağlamakta. Arkadaşlar şimdi entegremizin 1, 6, 2 ve 5 numaralı bacaklarını bağladık. Şimdi ise 8 numaralı bacaktan bir tane jumper kabloyla herhangi bir noktaya atlama yapıyoruz. 8 numaralı ayaktan 150K ohmluk bir direnç. Arkadaşlar dirençlerin renklerini bilmiyorsak eğer hesaplaması normalde internetlerde yazıyor. İsterseniz herhangi bir ölçü aletiyle yapabilirsiniz. 150K'lık direncimizi takıyoruz. Direncimizin çıkışına yine bir jumper kablo atlama yaparak 150K'lık direncin çıkışına atlama yaparak buradan ayarlı dimer takıyoruz arkadaşlar. Bu 100K ohmluk bir ayarlı dimer. 0 ila 100 kilo ohm arası değer gösterme imkanı sağlıyor bize. Herhangi bir yere takıyoruz boşta olan.
Arkadaşlar şu şekilde takıyoruz. Normalde ayarlı dimer yani dirençlerimizde şöyle bir olay mümkün. Şöyle tuttuğumuz zaman sağ tarafta kalan ayak normal birinci giriş oluyor. Orta kalan ayakta ayarlanabilen kısım oluyor. En sondaki, en soldaki bölüm ise normalde orta bacakla atlama yapmamız gerekiyor. Ben bu atlamayı daha önceden şöyle şu şekilde yaptım. Kendi içinde. Hiç kablo atlamama gerek kalmayacak. 100 kilo ohmluk direncimizin çıkışını birinci ayağa takıyoruz. Arkadaşlar ayarlı potun kalan bacağını ise, yani o takmamız gereken en sağ kısımdaki ayarlı bacağı ise jumper kabloyla yine entegrenin 7. bacağına atlama yapıyoruz. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Arkadaşlar şimdi devremizde iki tane transistör bulunmakta. Bunlar NPN tipli transistörlerdir. Yani aslında base, emitter ve kolektör bacak kısımları ikisinin de aynı. Ben kafamız karışır diye şu şekilde çizdim kağıda. Devre kurarken bize yardımcı olması için. Bu 2N2222 numaralı transistör, yani kodlu transistörümüz ve bu da 2N3904 kodlu transistörümüz. Gördüğünüz gibi ikisinin de bacak kısımları aynı. Bu bacak kısmını arkadaşlar gösterdiği gibi yapıyoruz şimdi. Şimdi entegremizin 3. bacağından 10K'lık direnç. Entegremizin 3. bacağı, çentiği sağa aldık. 3. bacak burası. Arkadaşlar buradan atlama yapacağız ama jumper'ımız erkek dişi çıktı. Üçüncü ayak. Yani şöyle biraz geniş tutuyorum ki breadboard'da hani görmemiz kolay olsun diye. Ama şöyle biraz daha yakın takabiliriz. Transistörlerimize de yer kalsın. Şimdi arkadaşlar 10 kilo ohmluk direncimizi takacağız. 10 kilo ohmluk direnç. Kahverengi, yeşil, sarı, bu değil.
Kahve, siyah, turuncu, altın. Evet arkadaşlar, 10 kilo ohmluk direncimiz bu. Şu şekilde arkadaşlar geçiriyoruz. Bu arada şunu yanlış takmışım. 150K'lık direnç yerine. 150K'lık direncimiz bu arkadaşlar. Kahverengi, yeşil, sarı, altın. Şu şekilde ayarladıktan sonra daha deminki çıkarttığımız yere bunu takıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde daha deminki direncin yerine bunu taktım. Kahverengi, yeşil, sarı, altın olan direnci taktım. Bu 150K ohmluk bir dirençtir. Bu da 10 kilo ohmluk bir direnç. Entegremizin 3. bacağına giren. Arkadaşlar direncin çıkışını, 10 kilo ohmluk direncimizin çıkışını şöyle yine bir jumper kabloyla atlama yapıyorum. Dediğim gibi breadboard'u geniş tutuyorum. Üstünde hani kolayca hareket etmemiz için hem de daha kolay anlamamız için. 10 kilo ohmluk direncimiz 2N3904 kodlu. Bu 2N222. 2N3904 arkadaşlar. Yani şu şekilde göstereceğim ama belli oluyor mu bilmiyorum. Transistörlerin eğer hani piyasada bunlar genellikle kolay bulunabilen transistörler. Kolay bulunmuyorlarsa hani muadillerini bulmak da kolay. İnternet sitelerinde çok kolay bir şekilde gösteriyor. Şimdi arkadaşlar 10 kilo ohmluk direncimizi jumper kablo atlama yaptık. Bunu transistörün orta bacağına 2N3904 kodlu yani transistörümüzün orta bacağına getirdik. Şu şekilde takıyorum. Arkadaşlar transistörü bu şekilde tuttuğumuz zaman, yani kendimize bakacak şekilde tuttuğumuz zaman, yani yazısının biz gördüğümüz gibi tuttuğumuz zaman sağ ve sol bacaklarını emitter ve konektör olarak buraya yazdım zaten. Hani kolay bir şekilde anlaşılması için. Şimdi yine bir jumper kablo alıyoruz. Yine siyah alalım. Transistörümüzün nereye? Artı ucuna giriyor. 2N3904 transistörünün sol bacağı aynen böyle tuttuğumuzda, yazı bize bakacak şekilde tuttuğumuz zaman sol bacağı artı güç kaynağının artı kısmına girmekte.
Artıyı böyle takıyorum. Karşı tarafta atlama yaparız. Şimdi transistörümüzün çıkış bacağı yani emiter bacağını ise yani orta bacak base'li entegreye girdi. Konnektör bacağı artı ucuna girdi. Artı kutbuna girdi. Direkt de emiter bacağı ise diğer entegremizin yani 2N222 kodlu entegremizin transistörümüzün pardon arkadaşlar transistörümüzün orta bacağına girecek. Şu şekilde bir atlama yapalım. Transistörümüzün 2N222 numaralı transistörümüzün emiter bacağı ise güç kaynağımızın eksi kutbuna bağlanacak. Artık toprak, eksi ne diyorsanız. Şöyle yapalım. 2N222 numaralı transistörümüzün emiter bacağını ise dediğimiz gibi güç kaynağımızın eksi kısmına bağladık. Transistörümüzün son bağladığımız transistörümüzün direkt konnektör bacağını ise hoparlörümüze bağlayacağız arkadaşlar. Ben hoparlöre bağlamak için şöyle erkekli dişli kablolar kullanacağım. Hoparlör takmak çıkarmak benim için daha kolay olacak. Transistörümüzün konnektör bacağından aldık. Birinci çıkışımız bu. Arkadaşlar son olarak hoparlörümüz kaldı. Hoparlörümüzün de diğer bir bacağını ise artı güç kaynağının artı kısmından besleyerek devremizi tamamlamış olacağız. Ve tek yapmamız gereken güç vermek kalacak. Arkadaşlar hoparlörümüzü şu şekilde bağlıyoruz. Devremiz bu şekilde arkadaşlar. Yani devre kurma olayımız bitmiştir. Şimdi devremizi test edeceğiz. Arkadaşlar videomuzun başında demiştim. Entegremiz yani devremizi kurmuş olduğumuz entegremizin yani minimum ve maksimum voltaj değeri kaçta çalışmaktadır? 2.4 ila 2.6 voltlar arasında çalışmaktadır. Fazlası entegremizi yakabilir, azı istediğimiz değeri vermeyebilir.
Ben devremize güç verirken eski bilgisayarımdan sökmüş olduğum power supply'yi kullanacağım. Bu power supply'lerde 3.3 çıkış, yani 3.3 volt, 5 volt, 12 volt, ondan sonra eksi 12 volt gibi, yani 24 volt değerler alabileceğimiz bir bizim için bir seçenek sunan bir cihaz. İsterseniz şu şekilde hemen ben size de göstereyim. Garanti olsun. Entegremizi yakmış olmayalım. Güç kaynağımızı açtık. Aktif şu an çalışıyor. Yeşili artı, beyazı ise eksi olarak kullanacağım. Yeşilimizi artı olarak kullandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3.3 voltluk bir güç kaynağımız var. Yani sadece bu değeri alabildiğimiz değil tabii. Bir sürü değer alabiliyoruz. Biz sadece şimdilik bu kısımla ilgileneceğiz. Bu kısmı kullanacağız. Ama tabii bunu yapmadan önce isterseniz şöyle bir şey yapalım. Breadboard'umuz bilindiği gibi artı ve eksi kutupları karşılıklı birbirlerine hani eş değil. Artıdan karşıdaki artıya, eksiden de karşıdaki eksiye. Eksiyi siyah kabloyla alalım diyeceğim ama var mı siyah kablomuz? Var. Belli olsun diye, belirgin olsun diye. Eksi bacak. Arkadaşlar devremizin kurulmuş hali bu. Pot benden ters tarafta kaldı. Yani onunla yapabileceğimiz şu anlık bir şey yok. Şimdi yeşil kablomuz artıydı. Beyaz kablomuz eksiydi. Arkadaşlar şu an devremiz çalışmaya başladı. İstersen telefonu biraz yaklaştır bana, ses gelsin.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız oluştu. Hoparlörün girişlerindeki kabloları tam anlamıyla değdiremedik. Şu an hani elimde lehim de olmadığı için hani tam bir anlamda sabitleyemediğim için şimdi kabloyu biraz daha soyacağım. Biraz daha sıkıştıracağım. Sesin düşük çıkma sebebi buymuş. Yani bu işlemleri yaparken jumper kablo yerine Cat 6 kablo da kullanabilirsiniz. Sizin için gayet uygundur. Hani size kolaylık sağlayacaktır. Tam jumper kablo sistemiyle çalışmaktadır zaten. Kalınlıkları birebir aynıdır. Board için uyumludur. Bu şekilde biraz daha sabitledikten sonra hoparlörümüzü delmiyoruz. Dikkat ediyoruz. Ve altına bir bant taktım arkadaşlar, kımıldamasın diye. Arkadaşlar sesimiz yükseldi. Hoparlördeki sorunu çözdük. Arkadaşlar şimdi bir numaralı buton en yani size göre videoda sol taraftaki butondur. Sol taraftaki yani birinci butona bastığımızda polis kornası sesini çıkarmaktadır. İkinci butona yani S2 butonuna bastığımızda ambulans sireni sesi çıkarmaktadır. S3 butonuna bastığımızda itfaiye sireni sesi çıkarmaktadır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Normalde bu devremiz yani güç almaya başladığında direkt ötmeye başlıyor. Güç verdiğimizde ötmeye başlıyor. Gücü kestiğimizde susuyor. İsterseniz yani bunu arabalarda ya da herhangi bir yerde kullanacaksınız eğer şu şekilde bir anahtar takarak güç hani verme ya da alma işlemi yapabilirsiniz. Şu anlık benim böyle bir ihtiyacım yok. Güç kaynağımda bir anahtar olduğu için zaten böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Ama tabii siz normal plaket üzerine kurduğunuzda bir devreyi, yani bu devreyi plaket üzerinde kurarsanız eğer bu tarz bir anahtara ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.